Selam dostlar, 50 saniyede tüfek tanıtımı. Tüfeğimiz Barak 99S çöl sarısı rengi. Tüfeğimiz 12 kalibredir. İkili beşli onlu 3 adet şarjörle gelmektedir. Full taktikal yarı otomatik bir tüfektir. Tüfeğimiz genel olarak savunma amaçlı ve taktikal atışlar için önermekteyiz. İkili beşli onlu dediğim gibi şarjörü mevcuttur. Aynı zamanda 3 kademe teleskopik dipçik mevcuttur tüfeğimize. Yanak ayarımız mevcuttur ve tüm gövde Picatinny rail giydirilmiştir. 76 mm 3 inç mermi yatağı mevcuttur. Magnum fişek yatağıdır. Tüfek kendini uzun zamandır kanıtlamış bir tüfektir. Bu rengi de gerçekten de çok güzel olmuş. Çok rahat sökümü takımı ve atışlarda ısınmamasıyla kendini ön plana atmaktadır. Bunun gibi yaklaşık 4-5 farklı rengi mevcuttur tüfeğimizin. Full taktikal olduğu için istediğiniz gibi bu tüfeği giydirebilirsiniz. Red dot, dürbün, fener her şeyi takabilirsiniz. Tüfeğimizin diğer renkleri de şöyle görmüş olduğunuz gibi standımızdadır. Puma rengi, siyah rengi, çöl sarısı rengi, yeşil rengi tüm mevcuttur. Mağazamıza herkesi bekleriz. Bol keyifli alışverişler dilerim. Sultan Av'dan görüşmek üzere.